Merhaba, ben tavuk adam kızıl kafatası. <laughs> Arkadaşlar, bugün sizinle birlikte kırmızı oda oynuyoruz. Evet. Kırmızı oda. Dırı, rı, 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 rı. Öyle değil la, ismi de kırılma noktası. Kırmızı oda. Nırı, nırı, nırı. Bir sürü hikaye. Şimdi ben Eren. Tamam diyelim. Yey. He. Tamam dedik. Aha başladık bir daha kemeli. Ben çıkarım vallahi tararım. Ana orada bıçak var. Bıçak sallanacak. Kime gelirse yanındakinin kellesi. Ben de Türk. On dıvan dıvan dıvan. Ne güzel bir şey oldu. Ah ona bıçağı verdi ve onu kesti. Onu kesti ama kim kesti? Şu kesti. Arkadaşlar bu kesti. Eren yanında. Ta dolaştı manyak geldi bunu kesti. Bunun elinde bıçak vardı. Oha o da öldü. Aa valla kalkanlar birini öldürecek. Ben burada çok masumum. Arkası. Arkasını Eren öldürme. Emir öldürme. Aynen onu öldür. Onu öldür. Aferin. Tamam. Şimdi Eren Prota çıksa %100 öleceğim ya da RT'de. Tamam o da öldü. Sıra bana gel. Ben de katil olayım be. Hadi be. Hadi. Katil olsam Emir yapma. Emir yapma. Videodayım. Videodayım. Aha ben katil oldum. Videodayım. Bir kılıcım falan yok. Videodayım. Ne oluyor la? Onu kendiliğinden adam öldürüyor. Ha. Kılıcım geldi. <laughs> Onu da kestim, bunu da keselim. Kusura bakma yazacağım. Yanlışlıkla oldu. Özür. Yanlışlıkla oldu özür. Oo masadan yine ben kalktım. Yanlışlıkla oldu özür. Hadi şimdi dolaşacak dolaşacak. Ben yapmıyorum arkadaşlar. Kılıcı aha verdi. Kim katil? Gel vs lan. Hadi Emir nerede? Şunlar vs'de. Gel lan. Öyle alırlar aklını. Aldım adamın aklını. Trade. Trade atayım. Eren Prota yok mu? Eren Prota trade. Uuu çık çık çık. Prota Allah kimi kessek be. Şunu keseceğim. Yanımdakini öldürdü. Oyun beni ona götür. Oha ama daha silah almadan kesti beni. Emir. Efe video için öldüm. <laughs> Acı tam. Acı bir durum. Durum. Acı bir durum.
Gelin gelin böyle ekip toplanalım, poz verelim. Poz verelim. Gelin. Arkadaşlar siz de abone olun. 10 level atladım, şöyle trade at. RTFT trade yok mu burada ya? RTFT trade. Trade trade trade. Trade trade trade. Trade trade bir şey ver. Hemen bile bir tane silah skin'i veriyormuş. Efsane olur. Hadi Emir ne baksın? Yine Emir bir şey mi verecek? Efe eşyam yok. Dençinli tamam. Yazayım. Bir şey olmaz. Boş ver. Şöyle ben geriye gideyim. Adam kesmem gerek. Eren yapma. Eren yapma. Hayır Eren. Eren masumlara karışmayan Eren kendi adını Türkiye'ye yazdırdı. Durun Eren Prota. Putu Prota. Eren'in arkasına bir müzik ekleyeceğim. Ne lan? Eren gergin dakikalar. Dın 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 dın. Ben oha beni kesmedi. Bıçak şöyle oldu. Ay karnım ağrıyor. Oha karakterim ne yapıyor be? Karakterim ne? Ana elimi oynatayım. O zaman şunu yapalım. Çukur çukur. Hadi. Eren no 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 please. No. No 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 no. <laughs> Yok no no. Hayır hayır hayır. Hayır. Heh. Hayır yazdım. Eren yerdeydi. Hayır evladım öldü. Evladım öldü. Evladım öldü. Aa. Evladım Eren öldü. Saçını okşayayım evladım öldü. Ne oluyor? Ver kılıcı elimi. Tut şu kılıcı şuradayken. Oha. Emir hayatımı kurtardım. Pro Emir ta. Yine evladımın saçını okşayayım evladım. Beni katil çıkart. Hayır. Emir'i öldürdüm. Seni öldüreceğim. Seni öldüreceğim. Seni öldüreceğim. Beni çıkar, beni çıkar, beni çıkar, beni ben.
<laughs> Sen Emir'i öldürdün ha? Ha? Gel sen buraya gel. Gel kız. Biz katil eski mağdurculardayız ha biz. Na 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 na. Ana, elimizi nereye tutarsak o katil oluyor. Oha, biri bıçak attı. Aynen, iki katil seçili. Bu oyun mantıklıymış. Eren öldü. Elimi şuna tutalım şu. La oğlum bana ver. Evet bana ver. Hayır bana. Bana ver. Bana ver la. Bana. Aha katil çıktı. Katil bot çıktı. Henderson. Bot Henderson botluğunu sergiliyordu. Şu. Şu ya da. Ya da şu. Şu şu. Şu mantıklı. Ya da şu. Ya da şu. Şu. Hangisi çıkarsa işte. Son iki kişi kalacak VS'de. Şu an 4 kişiyiz. Bana verin. Bana verin. Bana oy verin. Bana oy verin. Bana oy verin. Ben. Bana oy verin. Kime verdiler? Öldük. Masaları dağıttılar. <laughs> No. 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 Bana ver, bana ver, bana verin. Hayır, sakın. Bana ver ya. Hayır, bana ver. Ona, ha, bana, bana, bana. Aynen bana. Ya of. O da öldü. Nasıl öldü ya? No, no, hayır, no. No, hayır. Hayır. Hayır, hayır. Burada öldürdüğümüz insanların cesetleri var. Ve Alcian Eren öldü. Cennette görüştük. Gel Eren, bir sohbet edelim. Gel. Gel. Dur, sohbet edeceğiz. Cennette uzun zamandır görüşmemiştik. Tövbe estağfurullah. Yüzüne baktım. Şey gitti, fış oldu. Tırım, dırı, dırım. Oyunuzu bana verin, ben YouTuber'ıyım. Oyunuzu hepsi. O ışıklar kapanıp açılıyor. Ben oyumu buna veriyorum. Oha, ışıklar kapandı, bir de birini öldürdü. Rom. Bana verin, bana, bana, bana. Emir bana ver oyunu. Herkes bana verdi oyunu. Ben de şuna veriyorum. Şimdi, şimdi, şimdi. Oha, ben öldüm. Demek oyları bana verince ben ölüyorum. Ne saçmamış. Cesedim şimdi Eren öldü. Hey Yiğitan, beni gör. Hey dostum. Işıklar burada kapanmıyor ama.
Nani no nani no nani nani no ni no ni no nani. El bitti. Ay arkadaşlar kusura bakmayın, ne biçim esniyorum, ne biçim ya. Esneyici Kemal Usta. Oğlum bıyıkların ne güzelmiş. Evet abi bıyıklarım efsane. Adamın duvarı zıpıtı çık zıpıtı çık. Tak. Çok korkutucu. Bu ne la? <laughs> Kim katil? Kim katil? Kim katil? Ay soldan sıktılar. Sol sol sol. Public search. Ne public? O bo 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 o değilmiş. Seçim hakkı bendeydi, kaybettim. Hadi be. O bu sıktı, bu sıktı, gördüm bu yanımdaki, yanımdaki. Bana verin, bana verin, bana verin. Ben öldüm. Yanımdaki sıkıyor, bana verin. Yanımdaki, yanımda. Yanımdaki sol. Yanımdaki sol. Yanlışını öldürdüler. Ya yanımdaki sol diyorum. Bu ne be? 10 TL 10 Robux sonra hayatını. Yanımdaki bilmiyorlar ki. Yanımdaki bak bu Vuhuje. Bak bu Vuhuje. Taliplerin gel. Dın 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 dın. Kim kimin kafasını sıkıyor, ne oluyor? Kim kimin kafasını sıkıyor? Aha öldü. Yendiniz. Gelin. O katildi çünkü. Oo millet bu masada herkes katil yok. Herkes kafasına sıkıyor. Eve gel. Geldim. Hı. Yine bir bilgi alalım herhalde. Yeni bir bilgi alacağız. Oh ben oynayacağım. Çekil çekil. Çekil. Onun gerisi yok ya. Ah olmadı. Tekrar tekrar atış. Aa sinirleniyorum. Dans etme tuşu ne be? Kaybettim o tuşu. Bu ne ya? Oo. Bak. Ne oyunu bozduk. Yine mi bozduk? Bıktım bozmaktan. Yeter bozdum. Bıktım bozmaktan. Yeter bozuluyorum. Yine mi bozdum oyunu? Bozdum oyunu. Yine bozdum oyunu. <laughs> Şarkı yaptım. Ne yazmış? Abi foto. Şöyle gelin. Ekran resmi. Ah kaçırdık be. Kaçırdık.
Efsane dillerdi ama. Oo, Mother geldi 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 geldi. Eren Mother çıktı. Dın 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 dın. Şu Mother şuna vs atacak. Oha. O zaman kim Mother olacak? Ben değilim. Terledim bir. Birinci olmam gerek. Video çekiyorum, öldürmeyin bir daha. Videodayım. Öldür. Ay, hayır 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 hayır. Oo, eski mağdurcuların prosu biziz. Oha, adam tek attı. Hangi tuşla? Hayır, Yiğitan intikamımı al. İntikamımı al. İntikam. İntikam yazsın. İntikam. İntikam. <laughs> Poz. Foto. Yazayım foto. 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 Şöyle dum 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 ba dam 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 dum. Bir saniye. Dur hemen geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar geldim, kusura bakmayın. Şöyle bu fotoyu çekmesem içimde kalacak. Hemen fotoyu telefonumdan da çekmek istedim. Efsane bir poz çünkü.
Güzel temizle, kontrol edeceğim oraları.
Evet tamam. Pozumuz bitsin. Bu kadar yeterdi. <laughs> Karanlıkta duran adam olarak. O ne oluyor? Kim öldürüyor? Ne yazmış? Kill serisi. Muder. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda adamların poposuna sıktık, kafalarını kestik, kellelerini aldık. Alev bacaklarımıza yaktık. Daha ne yapalım arkadaşlar? Evet, daha ne yapalım bence. Aldık. Eren vs kırmızı bilmem bilmem teyzesi. <laughs> Gel lan buna, gel lan buna. Eren baba kazandı. Şimdi hemen Eren'e bir edit. Şöyle ağzına bir sigara. <laughs> Şaka şaka. <laughs> Bir gözlük. Bana verin, bana verin. Niye bana vermediniz? Oha, havada kapıştılar. Bana verin. Bana verin. Bana verin. Bana verin, bana verin, bana verin. Bir vermediniz.
Bana verin. Evet, 2 kişi verdi. 3 oldu, 4 oldu, 5 oldu. 97 oldu. 3000, 7000, tamam. 700 milyon olduk. Şimdi gel baba, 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 gel baba. Kim öldü la? Bro.
Baraj doluluk oranımız düşük.
Oho, öldüm. Elimde silahla hem de.
Suyumuz tükenmek üzere. Evet, okyanusta bir damlayız. Ama okyanus damlalardan oluşur.
Öldüm yine.
Ve sadece bulaşıkları sudan geçirmeyi bıraksak doğayı
Yine öldüm.
Yani
Ne oluyor? Yine gizemler içinde bir hayat.
Yaşamam lazım. O gerçek baskını ruhumda hissetmem lazım.
Arkadaşlar, bugünkü videomuzda bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.